Hayır bir dakika, buna saplasam ne olacak oğlum? Lan size saplasam ne olacak oğlum? Utanırım ben onu paylaşmaya amına koyayım. Vay amcam resim çekiniyor. He he. Sağa dönün. Ardından sola dönün. Sağ neresiydi? Sağ bu taraf. Sol mu var lan burada? Nereye döneceğiz? Bebeğim. Açar mısın şu kameranı? Başka yerde kaydedeceğim diyor ya. YouTuber İrfan. İrfan Seymener. İrfan Seymener'i takip edebilirsin. <laughs> Oğlum. Servislere, ticarilere, taksilere, otobüslere, minibüslere dikkat edeceksin. Sol. Sola dön diyor. Navigasyon açık. Özgür! Aç şunun drone'unu ya. <laughs> Aç da aç. Ne saplayacağım sana, saçmalama ya. Abim senle mi yarışacağım ben ya? Basıyorsun 200 falan. Ya. Hava soğuk ya. Şimdi güneşe doğru gideceğim. Çekim kalitesi düşer. Gözlerim kamaşır. Bu ışık yanacak, ben boşaltayım. Aa, sıkıştım vallahi ya. Özgür! Açtır şunun kamerasını ya. Bir dene. Sesi nasıl diye bakacağım ya. Ne yokmuş? Ha? Şarjı var, var. Var, ayak yapma lan. Ya kadrajına girmek istiyorum. No. <laughs> Çakarlara bak, çakarlara. Ey yavrum benim be. Can evde çatla oğlum. Anasını sikeyim, motor stop ettirdi. Oo. Bak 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 bak. Sağ ne taraf abi, sağ. Bu taraf sağ.
Abi bak iki kişi binmek yasak, bu ibneler biniyor. Ay dondum, vallahi dondum. Güneş var ama hava ısırıyor. Ocakta güneş çıkmış gibi sanki. Ama yine de en soğuk ay Mart. Hiç sevmiyorum Mart'ı. Salı günlerini de sevmiyorum. Bu tünele girerken böyle ya da çıkarken gözler kamaşıyor ya. Ay kötü oluyor ya. Adamların çakarı var arkada, çakarı. İrfan motorunu Goldwing gibi yaptı yemin ederim. Müzik falan da var. Şimdi bir de kamera aldı kendine. Memur abi ticari, yavaş yavaş gelenlere yol ver. Bana saplarsın diyor. Niye saplayayım ki ben sana? Sende de MT25 olsa içinden geçmeye çalışırım. O ayrı bir konu. Ama şimdi yani ayıp olur skuterla. MT25 yarıştırdım da ya kazandım diye havasını mı açacağım onun? Özgür'ün MT7'sine saplayabilsem? Yok. MT7 deler bizi. Oo. Dümdüz mü abla? Kaçamasın. Şöyle sıkıştırayım bunu. Araba çarpsın. Araba çarpsın lan. Çarpmasın, çarpmasın. Başka kankam yok lan. Olsa bunları değiştireceğim. Mecbur bu ikisine katlanmak zorundayım. Başka arkadaşım yok ki. Yalnız başıma takılıyorum ben. Ama bunlarla eğleniyorum. Bazen Özgür'ün insanı gömme huyu var ama yine de iyi çocuktur ya. Baksana üşümüş. <laughs> Dur yaklaşayım şunlara, dur. İrfan! Kamerayı açsana kamerayı. Baba piçe bak ya, aynaya bak, bu ipneye bak ya. Lan! Piç demedim, pis dedim, pis. Niye yavaşladı ki bu? Aa, ışıkta geçtik valla. Bunlara bakıyoruz diye ışıkta geçtik. Ceza yazarsanız İrfan'a yazın. Ben beklerim kankalarımı.
Acaba bir sorun mu var? Niye gelmiyor bunlar? Ha, geliyor. Ya güzel güneş var ama soğuk ya. Allah Allah. Bir sorun mu var acaba? <laughs> Otobüs durağına girmiş, otobüs kovaladı bunu ya. Lan siktir git. Lan! <laughs> İpnelere bak ya. Hangi bu elimle vurmam için bu taraflarından gidersem vururum. Ama kaza maza yaparlar. Telefonla oynuyor mesai saatinde. Kesin maaşından. Çok kıvrak, çok da rüzgar var. Hey. Bak ne kadar kıvrak bir motor. Bir de lap diye düşüyormuşum, Allah korusun. Abo. Lan bebeler. Allah Allah. He. Anladım ben sizi. Yok ben bunları ekmeyeyim ya. <laughs> ByGoLdViNg. ByGoLdViNg geliyor.
Kankalarıma yanımda yer ayırayım şöyle, dur. Azıcık yanaşayım şöyle. <laughs> Tehdit ediyor beni arkadan çarpmakla. Kay kay. Korsanım benim. Yakışıklı erkeğim. Konuşuyor ama duymuyorum onu. <laughs> Bir şeyler anlatıyor ama duymuyorum. Ha? Ne? Tamam. İnsan beni yine çukurlu yollara sokacak, biliyorum anasını satayım. Ona geç öne geç. Geç geç. Ha, bu yollara sokacak beni. Kendi amortisörlerini de patlatacak. Beni de koşturacak peşinden. Çok ibne ya. Çok ibne çok. Ay sıcakladım yemin ederim. Hava alayım biraz ya. Geçenlerde şey vardı bende. NC750S varken de bir soktu beni buraya. Lan yol zaten görürsünüz ileride. Paldır küldür yol. Sola dönün. İrfan sola dön diyor lan. Navigasyon yok. İrfan'ın sikinde değil. Bu yolu mahsus sokuyor, ona saplamayayım diye sokuyor. <laughs> Nasıl zıplıyorlar ya? <laughs> Özgür isyanlar da götü acıdı herhalde. <laughs> Ben eğleniyorum bu çocuklarla ya. Seviyorum bunları. Bazen göt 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 kızdırıyorlar beni ama yine de seviyorum bunları. <coughs> Dur yanaşayım şunlara, dur. Bak bak göte bak, ona saplamayayım diye beni götürdüğü yollara bak ya. Adi pezevenk. Oğlum adam gibi yol var orada, niye oradan gitmiyoruz? <laughs> Dur kızmış gibi yapayım biraz. Soldan soldan. Abla öyle diyor navigasyon abla. İyi. <coughs> Lan oğlum bak. Hey. İrfan. <coughs> Adam navigasyona gerek gitmiyor ki. Navigasyon farklı şeyler söylüyor. Bu abla da saçmalıyor. 150 metre sonra dedi sağa dönün dedi. 200 metre sonra sola dönün dedi. Ben daha sağa dönmeden. Ne tarafı döndürdüğü belli değil anasını satayım. Mevlana gibi. Ne olursan ol gel bana. Koronaysan gelme. Şu an bütün çukurları bu yollara koymuşlar ya. Yamaha mı? Hiç Yamaha'ya benzemiyor ama. <coughs> Bak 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 bak. Anasını satayım. Nerede kuytu köşe var onlara giriyor. Abla sağa dön diyorsun dönüyor. Sola dön diyorsun dönüyoruz. Dinlemiyorum seni, ben İrfan'ı dinleyeceğim. İrfan yeter anasını satayım ya. Traktörle tarlada gider gibiyiz lan. Ne biçim yollara sokuyorsun beni?
MT test ediyor oğlum.
Ya sikerim. Geçen de NC'yi sokmuştu buraya.
Ya MT 25
Nereden gideceği de belli değil lan bunun. 600 metre sonra. 600 metre sonra sola dön dedi. 300 metre sonra sağa dön dedi. Navigasyon da kafayı yedi. İrfan'ı takip ediyoruz. Kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmazmış. İyi ki bizim kılavuzumuz karga değil. <laughs> Götün önde gideni.
İrfan sağa dön diyor bu. Vallahi hiç siklemiyor. Bildiğini okuyor. Bak rampaya doğru sağa dedi lan. Sağa dedi oğlum. Ya yemin ederim var ya. Aha. 200 metre sonra sağa dönün dedi. Aha. Olsun, eğleniyorum ben ya. Hem de bana kilometre oluyor, boşver. Rodaj bitsin, 715 olduk. Sağa dön dedi. 500 metre sonra sağa dön dedi. Ama İrfan 500 metreyi 5 metre anladı yine. Burası nere lan? Aa, Aksis İstanbul'a gelmişiz. İrfan! Oğlum bu kadın farklı şeyler söylüyor, sen farklı şeyler yapıyorsun.
Bak normalde burası ters yön. Tamam mı?
He?
Bir üstten gireceğiz. Şu şeyin arkasından şu ileride. Bak şurada görünüyor bir tane beyaz bina var ya.
Bir tane de oraya çıkacak ya.
Yok ileride.
Ters gidelim buradan.
Ha?
Buradan
Ters yön. Ters yön abi. Ceza verir.
Yavaş yavaş gideriz ya.
ama yavaş
<laughs> Bak, bakalım ne yapacak şimdi. Oğlum şu navigasyonunu bir açsana. Push. Göremiyorum ki onları. Abi. Aksis İstanbul. Aksis İstanbul. Oy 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 oy. Bir sürü alışveriş merkezi yapıldı her tarafa. Ama burası çok Forum İstanbul gibi hareketli değil ya. Gerçi hepsi kapalı şimdi ama açıkken de değiller yani. Eskiden İstanbul'da ne vardı? Bakırköy'deki vardı Galleria. Zeytinburnu'ndaki Olivium vardı. Bir de Ak Merkez vardı herhalde. Sonra hey, pulsarla deliyor bizi adam. Artistlik yapıyor.
Kask da takmamış var ya. Cüneyt Arkın gibi. Göt ya. Mevlana gibi donduruyor bizi. İrfan, ben seni şeye götürürken bu kadar dolaştırmamıştım ha, Çatalca'ya götürürken. Nereye çıktı bu? Niye kaldırıma çıktı anlamadım ki. Ne yapıyorsun lan?
Buralarda bir yerde ya.
Tiplere bak, tiplere. Allah. İyi rüzgar var ama. Aslında ben açardım navigasyonu, koyardım telefonu şuraya ama böylesi daha gırgırlı oluyor. Aa, güzel köy fırını yapmışlar baksana. Resto Store. Ya okuyamıyorum. Restoran mutfakları ile ilgili bir şeyler. Oğlum, kuru gıdanın orada bir yerde orası. Çeneye bak, çeneye kamera takmayı da öğrendik. İrfan'ın çenesine taktık kamerayı.
Oğlum Halklar Topçular orada lan.
Merak edenler için bak, görebiliyorsanız orada bir yuvarlak aparat var. Düzü de olabilir.
Topçular orada oğlum.
Onu yapıştırıyorsunuz oraya. İki tane parça koyuyorsunuz. Çat çenede.
Ne diyorsun lan?
Sövüyorum size, ne diyeceğim?
Sana ne sövdü biliyor musun?
He?
Oo.
Niye?
Sana ne sövdü arkadaş?
Neden? Sövmez o bana ya.
Sen izle videoyu. Sana var ya
Oğlum ben bütün videomda size dua ediyorum. Siz diyorsunuz.
giydirdi lan sana baştan sona.
<laughs> Demek ki hissetmişim ki boşa sövmemişim. Size sövdüm. <laughs>
Ne yapıyor oğlum bu ya?
Bu var ya bu. Ekipman bunu aptallaştırdı. Gideceği yerleri bulamaz oldu. Bir müzik aç lan. İrfan.
Kumara yok. Ben şimdi bunu tarif ettiğim yerin ben anasını avradını sikeyim ya. Vallahi küfür ediyor ya.
Ne diyor?
Ya buradan gösterdiği yer neresi biliyor musun?
Kuru gıdanın orası.
Halktan Topçular 02'nin çaprazı.
Tam topçular yukarıda da.
Tamam, Galata yok mu?
Ben ne dedim kanka baştan? Ha?
Aynen.
Gala Kokoreç yok mu? Gala Kokoreç. İleride.
Tamam ben ne dedim sana?
Tamam, onun ilerisinde o da kapandı zaten. Oradaki kapalı.
Lan saçmalama.
Lan çocuk yeni taktırdı lan daha ikinci mi 3 gün önce taktırdı.
Ya hadi siktir git şey Gala Kokoreç'in.
Aç şuradan müziği de aç amına koyayım.
Gala Kokoreç'in oraya gidiyoruz hadi.
Müziği açtırsana şuna ya.
Ve o beni hiç dinlemiyor ki. O büyük sözü dinler, seni dinler. İrfan abi. Bir müzik aç vallahi dinleye dinleye gidelim ya.
Ben arabaları duyamıyorum.
<laughs> Arabaları göremiyorum diyor.
Ben arabaları duyamıyorum.
Arabaları.
Duyamıyorum.
Duyamıyorum diyor.
Korna duyamıyorum ben.
Lan sen aynaya da bakmıyorsun ki.
<laughs> Bunu da indiremiyorum bak.
Aynaya da bakmıyor. Yanına doğru girdim beni atıyordu alta. <laughs> Adam adam benim kardeşim ya. Seviyorum onu. O hani ara sıra sövdüklerim sevgi kelimesi aslında. Bak bak yine sikine göre takılıyor. Sevdiğimden kullanıyorum öyle kötü kötü kelimeleri. Ben bu ablayı dinleyeceğim. 300 metre sonra sağa dön dedi. Abla 300 metre sonra sağa yok ki. Ha, üste caddeye çıkalım. Girdik sitelerin içinde falan geziyoruz valla. Clio da iyi kaçıyor ha, baksana. Yakışıyor böyle rampaya yakışıyor motor. Ama dandik şey motor diyorum ya, araba. Kaportaların karşı şeritte abla şey diyor, U dönüşü yapın diyor. Navigasyondaki abla. Ece miydi gece miydi? Dın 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 dın. Devam et, devam et. Geriye geriye. 400 metre. Beni takip edin beni.
Nerede lan burada? Hangisi?
Bura gösteriyor.
He.